Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bilgin X Vurguncu olarak bugün sizlerle toplamda 4 maç paylaşacağım. Toplamda 7.48 oranı var. 20 TL'ye 149,5 TL para veriyor. 4 tane maç, bence güzel bir oran yakaladık. Hızlıca giriş yapalım. Liverpool Aston Villa'yı ağırlıyor. Liverpool ve Aston Villa arasındaki maçlarda her zaman korner olmuştur arkadaşlar. Liverpool bu sene zaten çok korner kullanıyor. Aston Villa da bu sene hücumlarında çok etkili. Bugünkü mücadelenin toplamda 9.5 üstü kornerle sonuçlanmasını bekliyorum. 9.5 üstü korner 1.49'dan ilk maçımı aldım. İkinci maçımız Arsenal Manchester United. Saat 18.30'da başlayacak mücadele. Arsenal'in bu maçtan galip gelmesini bekliyorum ama ana tercihim bu olmayacak. Bu maçtaki ana tercihim Arsenal'in ilk yarıda bir golü olacak. Ev sahibi ilk yarı bir gol atar. Yani ev sahibi ilk yarı 0.5 üst. 1.46'da bunun oranı var. Gayet yeterli bir oran olarak gördüm ben bunu 1.46'dan. Hem de maçın sonucunu da beklemeyiz. İlk yarıdan bir gol atar Arsenal ve yolumuza bakarız. Evet, üçüncü mücadelemiz Beşiktaş Sivasspor. Beşiktaş'ın Sivasspor'u geçeceğini düşünüyorum. Yeneceğini düşünüyorum. Sivasspor Lig'de 3 maçta 2 beraberlik 1 galibiyet aldı. Servet Çetin yönetiminde iyi başladılar lige. Beşiktaş da Avrupa'da da galip geldi. Son maçında Kiev'e karşı. Bugün de ben kendi evinde Sivasspor'u geçmesini bekliyorum. Ev sahibi 1 ve 1.5 üst olarak bu maçı da kuponuma ekliyorum 1.42 orandan. Yani 1.5 üst ve Beşiktaş kazanır 1.42, bence 3.5 üst bile olacak bir maç. Ve son maçımıza geçelim. Kısa bir video oldu pazar günü bültenimiz. Son maçımız 21.45 Ankaragücü Fenerbahçe. Maç sonucu gol var olacaktır diye düşünüyorum. Ankaragücü geçen hafta Karagümrük karşısında 1-1 berabere kaldı. Fenerbahçe'de son maçında ligde galip geldi. Bugünkü mücadelenin gol var olmasını bekliyorum ve Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Maç sonucu gol var ve 2. 2.42 oranı var. İsteyenler tekten değerlendirebilir. Ben bunu dörtlü olarak aldım kuponuma. Yani bu kuponu direkt ben oynuyorum arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. 2 ve gol var. 2.42 orandan tekli de değerlendirebilirsiniz ama ben bu kuponun çok içime sindi açıkçası, geleceğini düşünüyorum. Tavsiyem bu 4 maç olacak. 7.48 oran 4 maçta güzel yakaladık. Pazar günü bülteni videomuz bu kadardı. Kısa bir video oldu. 4 maç seçtim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bol şanslar.